Beğenmedin mi?
Yo, güzel.
Yemedin hiç.
Sen de dokunmamışsın.
İştahım yok herhalde. Bilmiyorum.
Çay da güzel. İyi geldi sıcak. Canım.
Bu da bana iyi geldi. Atlatırlar değil mi? Hüsnü abi, Zeliha, ailece. Bu yaşanan nasıl bir felaketse. Geçer bir şekilde değil mi?
Bilmem. Neden sordun?
Bütün gün düşündüm. Nasıl olacak diye. Bundan sonrası yani. Nasıl yaşanacak? Nasıl baş edilecek? Hadi bulduk o herifi. O da cezasını buldu diyelim. Tamam. Ama ya sonra?
Geçer mi bilmiyorum. Ama hayat bu. Garip. İnsan her şeyin üstesinden gelir bence.
Her şeyin mi? Ne oldu? Neden güldün?
Gitmeye başladı. Savcı bile ifadesi.
Başına gelenler onun suçu değil. Atlatacak. Kalkacak ayağa. Biz de yanında olacağız. O bununla yaşamak zorunda kalmayacak.
Ne olacak şimdi Ali?
Nasıl ne olacak? O adamı yakalayacağız, cezası neyse vereceğiz.
Ya ne cezası? Zeliha'ya soruyorum ben. Bu kız başına gelenlerden sonra nasıl devam edecek?
Bilmiyorum Pınar. Bir şekilde yardım alacak. Psikolog desteği, aile desteği falan.
O kadar yani. Oldu bitti deyip hayatımıza devam edeceğiz, öyle mi?
Ne yapalım Pınar? Bir tavsiyen var mı? Söyle onu yapalım canım, ne yapalım?
Bana niye kızıyorsun ki?
Ya sana kızmıyorum. Sen ne duymak istiyorsun onu söylesene bana. Tamam hayat zor. Bize daha zor. Ölümlerden döndük, o oldu, bu oldu. Şimdi de böyle bir şey geldi başımıza. Neden sürekli biz suçluymuşuz gibi, başımıza gelen her şeyden biz sorumluymuşuz gibi davranıyorsun Pınar?
Ben sizi suçlamadım.
Mermi gibi soru yağdırıyorsun Pınar. İyi değilsin, kafan karışık. Hepimizin öyle, anladık. Ama ne yapalım canım benim? El ele tutuşup yüksek bir yerden mi atlayalım, ne yapalım?
Senin bu kızgınlığın bana değil biliyorum.
Allah Allah. Neymiş acaba?
Yoruldun. Çok yoruldun. Hepiniz yoruldunuz. İçiniz dışınıza çıktı ama itiraf edemiyorsunuz. Durup bir kendinize, sevdiklerinize, hayatınıza bir bakıp nerede ne yanlış yapıyoruz demeye cesaretiniz yok. Bırakıp gitmek lazım artık diyecek yüreğiniz yok.
Bırakıp gitmek mi?
Hı hı.
Neyi bırakıyoruz, nereye gidiyoruz?
Bilmem. Bir yerlerde korkmadan yaşanacak bir hayat vardır mutlaka Ali. Belki de oraya gitmek lazımdır. Yeter artık demek lazım belki de.
Bunları benden başkasıyla konuşma sakın, olur mu Pınar? Bak herkesin canı burnunda, acısı belli. Sakın gidip orada burada...
Konuşmam. Merak etme. Bir tek seni rahatsız ederim bu gereksiz fikirlerimle. Başkalarını değil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.